Paralel park alanımızdayız. Paralel park alanına dikkat etmemiz gereken en önemli nokta bu sağdaki sarı çizgimiz. Sarı çizgimizi mümkün olduğunca bu şekilde yakın alıyoruz. Mavi üzerinde numara yazan bantlı dubalarımızı aracımızın ön kapımızın tam ortasına alıyoruz. Adayımız dörtlüsünü yaktı, vitesini geriye aldı. Sağ ve sol aynasını aşağı indirdi. Şimdi parkına başlıyor. Öncelikle tam sağ sonuna kadar çeviriyor. Sağ yaptıktan sonra gözü soldaki aynasında. Ters matematik mantığı. Sağını yaptı, gözü sol aynasında. Arka tekeri, sol arka tekeri sarı çizginin üstüne dolu dolu oturuyor bu şekilde ve duruyor. Şimdi yapması gereken tam solunu yapıp gözü sağdaki aynasında yavaş bir şekilde acele etmeden, ne kadar yavaş gelirse o kadar parkındaki hatayı kurtarma şansı daha yüksek olur. Sağ aynasına bakarak geldi. Sağ tekeri kaldırımı kurtardı. Paralelliğe ulaşınca duruyor. Evet. iki T yaptı. Tekerini düzeltti. Eğer ki komisyoniyemiz aracınızı park içerisine yerleştirin derse bir karış öne gidiyoruz. Öne gittik, çıkışımızı daralttık. Öne gittiğimiz kadar geriye geliyoruz. Geri gelirken son derece yavaş. Park sensörümüzü dinleyerek bu şekilde geliyoruz. Evet, adayımız şu an dörtlüsünü kapattı. Sol sinyalini verdi. Direksiyonu tam sol sonuna kadar yönlendirdi. Dar alanlardan çıkış yaparken çıkacağımız yöne sonuna kadar yönlendiriyoruz. Evet, bu şekilde parkımız bitti ve yolumuza devam ediyoruz.